Ben Özgür Üstün, Four Seasons Hotel Sultanahmet Executive Şefiyim. Four Seasons Hotel olarak güler yüzlü hizmet anlayışımızla yerli yabancı tüm misafirlerimize her fırsatta mümkün olan en yüksek standartta bir deneyim yaşatmayı amaçlıyoruz. Konfor, hizmet ve deneyimde olduğu gibi artık lezzette de farklılaştıran bir standart oluştu. Lezzetlerimizi oluşturduğumuz gıdaların yerel, besleyici ve sürdürülebilir olması. Türk mutfağımızın zenginliklerini ancak sürdürülebilirlik anlayışıyla koruyabiliriz. Biz şeflere bu konuda büyük görevler düşüyor. Metro'nun başlattığı sürdürülebilir yemle beslenen balık yetiştiriciliği projesi işte tam da bu noktada çok önemli. Çünkü proje sayesinde denizlerimizdeki balık yetiştiriciliğini koruyor hem de besin değeri yüksek alg yağı içeren yemlerle beslenmiş balıklar yetiştiriliyor. Biz de bu balıklara menülerimizde yer vererek misafirlerimize sürdürülebilir ve kaliteli lezzet deneyimini Four Seasons zerafetiyle sunmayı arzu ediyoruz. Bence bu balığın değerine değer katan bir proje.